Kızlar ne yapıyorsunuz? Uzun zamandır görüşemiyoruz. <laughs> yirmi takipçileşti ama vlog çekiyorum.
Yeter aşkım yeter.
Fındık fındık.
Vallahi tansiyonum yükseliyor.
Bizim günlük sohbetler.
Yani diyor ki her yerde seni seviyorum DOMBİCE.
Yo. Söylüyor. Dayak yersin ama bak şarkıları yorum yapma.
Ben seni her yerde seviyorum ya.
Kırmızı ışık.
Ne lan?
Bir tane video görmüştüm. Kırmızı ışık. Nerede kırmızı ışıkta sevgilisi yapıyordu.
E sen benimle niye yapmıyorsun?
Biliyorsunuz ki aklımıza estiği her an her yerde olabiliyoruz. Takıldığımına.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?